Herkese merhaba, Sıfırın Gücüne hoş geldiniz. Sayılarla ve matematiksel işlemlerle aranız nasıl? Bu videomuzda iki konuğumla birlikte bir matematik bulmacası çözeceğiz. Kimlerle mi? İki sevgili izleyicimizle. Can ve Canan bizimle beraber olacaklar. Ne dersiniz? Gelsin mi bulmacamız? Şu an ekranda gördüğünüz sayılardan altı elde etmeye çalışacağız. Ben hiçbir sınırlama koymuyorum. Özgürce düşünebilirsiniz. Hatta saçmalama özgürlüğünüzü de kullanabilirsiniz. üç tane sıfırdan, üç tane birden, üç tane ikiden, üç tane üçten ve nihayetinde üç tane dokuzdan. İstediğiniz matematiksel işlemleri kullanarak altı elde etmeye çalışın. Şimdi videoyu durdurun ve bulmacayı çözmeye çalışın. üç işlemin sonucunu altı bulursanız matematikle aranız fena değil. beş işlemin sonucunu altı bulursanız matematikle aranız iyi. yedi işlemin sonucunu altı bulursanız matematikle aranız çok iyi. dokuz ve üzeri işlemin sonucunu altı bulursanız matematikle aranız mükemmel. Artık matematik sizden korksun. Şimdi Canan'ın ve Can'ın çözümlerini izleyelim. Sırayla çözüyoruz. Kim çözemez ise diğeri ona yardımcı oluyor. Neydi felsefemiz? Yarışılan değil, yardımlaşılan bir dünya. Evet, Can, senle başlayalım. Ve sırayla devam edelim.
Evet, ikinize de çok teşekkür ediyorum. Peki bir tane de benden gelsin. on numara olsun. üç tane ondan, ben de altı yapayım.
Nasıl? Oldu değil mi? Ne diyoruz o zaman? Bu matematik bizi kandırmıyor hocam. Kendine hayran ediyor. Sağlıklı ve matematik dolu mutlu günler diliyorum.